Hoş geldin. Çay, kahve bir şey içer misin? Aslında içmesen daha iyi olur. Şimdi acilen makyaj yapacağım. Çok fazla zamanım da yok zaten. Senle de çok fazla zaman harcamak istemiyorum. Sen gibi çok fazla var çünkü sırada bekleyen şu an. Biliyorum, evet, başrol sende ama yo yo yo, yani çok çok güzel görünüyorsun zaten, çok fazla. Hani saygısızlık olarak algılamanı istemem. Ben sadece çok fazla yani sırtın olduğunu söylüyorum aslında. Evet. Aa, e, e, yani ben de iyiyim, sağ ol. E, senin şu an nasıl olduğun beni çok fazla ilgilendirmiyor açıkçası. E, benim ilgilendiğim tek şey senin e, oyun için hiçbir ön çalışma yapmamış olman. Yok, hayır, şeyden bahsetmiyorum. Provadan bahsetmiyorum. Sonuçta ben oyun yazarı vesaire değilim. Neden yüzünde hiç e, fondöten almak falan yok? Yok yani direkt gelmişsin. Bir de saatte geç biraz, nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Sana en uygun tonlamayı seçeceğim. Yaklaş biraz. Mavi. Mavi alt tonu nasıl oluyor? Yok, çok iyi olmadı. Çok güzel değilsin ondan. Mavi biraz daha doğal güzeller olur. Yani şimdi doğal güzel olsan direkt bir iki işlem yaparım. Ve böyle gelmiş olman bir sıkıntı yaratmaz ama. Değil mi? Pembeye bakacağım. Kıpırdama. Yok. Yeşile bakalım. Şimdi şundan kullansak. Şundan.
Şurada. Şimdi şu sponsorlu parfümlerden birini kullanman lazım. Tiyatronun kendi kuralı reklam için. Yani sana seçtirebilirim ama çok güvenemiyorum aslında sana. O yüzden şunu kullanacağız. Ortadakini mi daha çok beğendin? Yani elimde olan bir şey değil. Sen beni dinle, tamam mı? Pembeden ilerleyelim. Tamam şimdi. Yaklaş. Nemlendireceğim yüzünü. Kaldır çeneni. Daha sahne dekorları yapılıyor. Zamanın var, merak etme. Yüzünü yapalım. Parfümü direkt tenine sıkıyorum. Kostüm değişimi olacak çünkü şimdi. Ufak parlatıcı sürelim. Şimdi doğal ve eski zamanla geçen bir oyun olduğu için çok sert tonlar kullanmayacağız. Önemli olan hafif gözlerinin vurgun olması ve fondötenin sahne ışıklarını parlatmaması. Tamam. Şimdi yaklaş yanıma, rengine bakayım. Şimdi ben provalara katılamadım. Çünkü daha önemli işlerim vardı açıkçası. Beni tam oyunun olduğu zaman çağırdılar. Öncesinden tenini ya da işte ışığın nereden vurduğuna bakabilseydim daha kolay bir süreç olurdu ama şimdi biraz yavaş gideceğiz, tamam. Yaklaş. Bakalım. Kapatıcıyla T bölgesine girelim. Aydınlatıcılarla şuraları şununla şuradan girersen herhangi bir sıkıntı olmaz gibi. Yaklaş.
Yüzünü sabit tut. Zaten biraz zorlanıyorum. Ben çok hafızamı kazımak da istemiyorum. Boşuna bilgi değil mi? Şimdi aydınlatıcıları ters efekt yaparsak çok fazla parlama yapmaz diye düşünüyorum. Yani ben kendi kendime konuşmayı severim yaparken. Sen cevap vermek zorunda değilsin, çok dinleyeceğimden değil tabii de. Şimdi rujun oturması için nemlendirici üstüne kurumadan eklemem lazım. Yönetmen rujun rengini senin seçmeni istedi. Daha rahat hissetmen için. Bana kalsa seçtirmem. Çok ilgilenmediğim için ama yönetmeni dinleyeceğiz. Hangisi olsun? Nars, Dior, Yves Rocher. Bu markalar var. Gördüğün üzere. Göz makyajını koyu yapacağız. Çünkü gözünü vurgulamamız lazım. Seçer misin? Bu mor. Gloss Stars, tamam. Yaklaş. Güzel oldu. Tamam. Şimdi Göz makyajına geçebiliriz. Eyeliner'ı da sana seçtireceğim çünkü ne kadar vurgu olmasını istersin bilemiyorum. Öğrenmek de çok istemiyorum açıkçası. Şimdi bak bana. Göz rengin neymiş bakayım. Ya bakmadım. Bakayım. Kirpiklerin iyi. Kaşları doğal bırakacağız. Eski zaman diye. Ee, bakalım. Bu olmaz. Yani tek toprak tonları olabilir. Ele olabilir, olabilir. Eleyelim. Bu çok glitterlı kaçar. Mavi hiç olmaz. Şu güzel gibi sanki. Ya şu. Ya şu. Şimdi dudağın ve kıyafetin de pembe tonları. Şu, sana sormadım. Şunu yapacağım. Sana sormam gerekenleri soruyorum zaten. Kapat gözünü. Üst bundan çıkalım. En üstte. Göz yatağında. Kirpikleri şöyle. Kirpiklerden çok boyamsı görünsün istemiyorum, o yüzden kaşları bırakıyoruz zaten. Tamam, diğerine geçelim. Biraz kapalı tut. Üst. Göz bunlar. Şuraya biraz daha koyu ekleyelim. Kenardan bakarken, triyat verirken vesaire daha iyi olur. Hı. Açma gözünü, aç demedim. Kirpikler.
Kaşların. Tamam. Aç gözünü şimdi. Tamam. Daha iyisin. Sen seçebilirsin bunu. Çünkü bunlara bakma. Kirpiklerine rimel uygulamayacağız. Doğal olsun diye söyledim zaten dinlediysen. Hangisini istersin? Huylanmanı istemiyorum çünkü. Aha. Şu mu olsun? Tamam. Hep, hep kolayı seç zaten. Şu çok daha iyi renk verir. Ya bu olsun. Tamam, hep benim inadıma git zaten. Tüm oyuncu millet aynı. Yukarı bak. Huylanmayacaktın hani. Dur, yaklaş. Sileceğim şimdi bu kulak çubuğuyla. Kurusun biraz. Tamam, yeniden başlayalım. Tamam. Etkili olması için bakışını dön şöyle. Tamamsın. Vadilleri alalım. Herhangi bir şey yiyip içmeni istemiyorum. Zaten çok fazla kalmadı oyun için. Sakın bozma. Bozarsan da direkt bana geliyorsun. Kendini düzeltmeye çalışmıyorsun. Bunun dışında şimdilik tamamsın. İkinci perdeye başlamadan yine bir üstünden geçeriz. Tamam.
Ha, rica ederim, hadi. Sıradakini alabilirsin. Hı hı, rica ederim.